Dostlarım selam. Bir nefronun yapısını görelim. Hadi gelin birlikte inceleyelim. Canlarım benim. Burada glomerulus kılcalları dediğimiz bir alan. Şurası ise Bowman kapsüllerini ifade eder. Akabinde proksimal tüp dediğimiz alan yer alır. Aşağıya doğru Henle'nin inen kolu ve Henle'nin çıkan kolunu görmekteyiz. Şu alan ise distal tüpü ifade eder. Burası ise kıymetli arkadaşlarım idrar toplama kanalı olarak ifade ettiğimiz yapı. Yani bu bir böbreğin yapı birimi. Bir nefronun yapısını ifade eder. Yani bir nefronda bu yapıların olması gerekir. Bir böbrekte yaklaşık bir milyon kadar nefron bulunur. Ne? Kesinlikle bu şekilde. Ve baktığımızda canlarım bu sıralama sorusu olma niteliği taşıyan bir bilgidir. O zaman ben bunu saçma ama kalıcı bir kodlamayla sizlerle paylaşmış olacağım. Hadi gelin bakalım neymiş. Glomerulus kılcalından bahsetmiştim ilk olarak. Akabinde ne vardı, ne vardı kanka? Hemen söylüyorum. Bowman kapsülü. Kapsülü. Akabinde proksimal tüp. Sonrasında Henle kulbu. Distal tüp. Ve idrar toplama kanallarını gördük. Şöyle yukarıya alayım. Güzelce sığsın. Bir de idrar toplama kanalı diyeceğiz. Canlarım, bunun kodlamasını hemen paylaşıyorum. Genç beyinler profesör hayatını, yani sizler diploma ile tamamladı. Evet, bakın bu şekilde kodlayabiliriz. Saçma ama emin olun çok kalıcı olacak. Glomerulus kılcalları genç, Bowman kapsülü beyinler, proksimal tüp profesör, Henle kulpu hayatını, distal, diploma, idrar toplama kanalı ile tamamlandı kıymetli arkadaşlar. Bir nefronun yapısında izleyeceğimiz yoldur. Bir sonraki videoda görüşürüz.